Kardeşim, önce seninle bir tespit yapalım. İstanbul Sözleşmesi dediğin şey 2011 yılında mecliste grubu bulunan tüm partilerin oylarıyla kabul edildi. İptal edildiği yıla kadar da Saadet Partisi haricinde hemen hemen hiçbir siyasi partiden ses çıkmadı. Bu süreçte Milli Gazete sözleşme iptal edilene kadar 18 kere manşetten bu imzanın ne kadar zararlı olduğunu anlattı. Saadet Partisi kadın kolları da Konya Milletvekili Abdülkadir Karaduman da ve Temel Karamollaoğlu da her fırsatta bu anlaşmanın ifsat çalışması olduğunu haykırdı. Bunca yapılandan sonra şimdi Saadet Partisi'ni bu anlaşmayı geri getirecek bir eylemin içinde göstermek en nazik ifadeyle insafsızlıktır kardeşim. Bak, bizim her seferinde ifade ettiğimiz bir konu var. O da Millet İttifakı paydaşları ile Saadet'in her konuda mütabık olmadığı. Gerek sosyolojik gerek ekonomik fikirlerinde ciddi farklılıklar olduğu zaten inkar edilmiyor. Millet İttifakı'nın asıl iddiası aynı fikirde oldukları konular üzerinden yol yürümektir. İttifak etmedikleri konularda radikal ve keskin adımlar atmayacaklarını taahhüt ettikleri bir birliktelikten söz ediyorlar. Yeri gelmişken LGBT hususunda birkaç kelam etmek gerekirse o da şudur. Erdoğan daha iktidara gelmeden kendilerine yaşam alanı açacağını zaten ifade etmişti.
Yani eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde bir defa yasal güvence altına alınması şart.
Sonrasında da bu iktidar döneminde bu ülkede örneğin 2007 yılında LGBT Öğrenci Derneği, 2013 yılında Müslüman Eşcinseller Derneği kurulurken 2015 yılından itibaren meşhur LGBT yürüyüşleri yapılmaya başlandı. 2014 yılında yürürlüğe giren eğitimde toplumsal cinsiyet eşitliği projesini saymıyorum bile. Şu an net sayıyı bilmiyorum ama 2019 yılı itibariyle Türkiye'de faaliyet gösteren LGBT derneklerinin sayısı 22'yi bulmuş. Tüm bu dejenerasyonu görmeyenlerin Saadet Partisi'ne saldırması doğru mu? İfade edilmesi gereken bir diğer husus ise AK Parti yöneticilerinin de itiraf ettiği gibi İstanbul Sözleşmesi'nin kalkmasının hiçbir şey ifade etmediğidir. Çünkü sözleşmenin tüm hükümleri anayasamızda 6284 sayılı kanun ile mevcudiyetini korumaya devam etmektedir.
İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye çekildi ama o sözleşmenin uygulama kanunu olan 6284 sayılı kanun şu anda yürürlükte. O kanun uygulanıyor. Yani dolayısıyla o kanundaki hükümler Türk mevzuatının bir parçasıdır. İç hukukumuzun bir parçasıdır ve onlar şu anda uygulanıyor.
Birçok etkili AK Partili isim bu konunun kırmızı çizgileri olduğunu ifade ederek hiçbir taviz vermeyeceklerini haykırmışlardı. Her ne kadar Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılmasıyla AK Parti'nin geri adım attığı iddia edilse de Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın müzakerelerde bu konunun gündeme gelmediğini söylemesiyle birlikte 6284 sayılı kanun ile ilgili hiçbir ilerlemenin kaydedilmediği anlaşıldı. Sonuç olarak Saadet'in LGBT ile ilgili yaklaşımını net olarak Temel Karamollaoğlu geçtiğimiz gün çok güzel bir şekilde ifade etti.
İki tane erkek, iki tane kadın bir araya gelmiş, biz de bir aileyiz. Hadi oradan.
Nereden çıkardın böyle saçmalığı? Biz aile mefhumunu toplumun diri kalması, canlı tutulması için elzem görürüz.
Şimdi Saadet Partisi'ni bu anlaşmayı geri getirecek bir eylemin içinde göstermek en nazik ifadeyle insafsızlıktır kardeşim.